Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Raft Survivor oynayacağım. Oh oh oh. Neden acı? <laughs> Yok canım, daha nereye? E, e, yedesi lan. Anam elimi ısırdı hayvan. Ee, ne vardı kardeş? Lan açıl bir kere. Açılmazsa sallayın. Yine açılmadıysa çıkın. Tekrar girin. E, bakmayın. Açılacak inşallah. Bak sana söylüyorum. Açıl. İletişime geçti. Daha nerede? Tepe. Yok canım, atlam. Atlamayı tercih ederim. Arkadaşlar siz siz olun, sakın köpek balığının bu. Hı, akşam olmuş. Dur bakayım ya. Dur bakayım. Daha oyunun kontrollerini yeni öğretiyor ya. Biz biliyoruz. E, atalım gitsin oraya. Bir gitsin. Sus sus sus. Lan tır. Hadi lan oradan. Anam köpek balığı ver. Anam iyi ki de aldım. Dur bakayım. Kafana tükürürüm yoksa seni. Dur. Vur git. Hamsi derken.
Al bakayım. Tam iyi bir yere kurdum. Hoş geldim bakalım. Çık. İyi tamam. Bir işe yaramıyor ki. Sus. Ben şöyle alalım. Dımbı, dımbı. Yok olsan. Uç. Ya bakayım bir tane. Kur bakayım şuraya. Düşeceğim, düşeceğim diye de korkuyorum. Ne aldım sonunda. Gel lan buraya, kaçma. Sen ne çekemiyorsun? Her şeyi böyle yapacağız. Seni artık sıkıldım. O kadar sistem sokarım oraya. Evet tamam.
Al hadi al. beş dakika geçirdim diye hemen ödül veririz. Okey. Ne var yine? Ne tamam. Saldı. Buna bunu yaratalım şimdi. Buraya trak diye koyalım. Şimdi bir tane bunu ne diyorlar? Şundan da alalım. Aa, bitmiş lan. yetmiş lira verip ne yapacağım? Ne ekipman? Ya yok canım benim ya. Ne? Arkadaşlar bakmayın. Dim dim daha daha değilsin. Dim dim daha daha değilsin. Tık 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 tık. Kocaman bir kamera var. Bu ne lan? Tabii ki de görmek isterim abi. Ne yapacağım? Giri görmek değil lan, girmek. Girmek az. Türkçesi gıt herhalde. No no. Ono. Eğer arkadaşlar buradan denize düşerseniz ayvayı yediniz. Yediniz ayvayı yediniz size söyleyeyim. Bir günlük şey onu. Ben seni avlayacağım, merak etme. Gel lan buraya, kaçma. Seni gidi köpek balığı. Seni gidi köpek. Ana ana ana. Kaç kaç, amanını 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 yar. Istırma tamam mı? Çok korkuyorum. Açalım bari şu sandığı da. Benim ne kadar param var lan? Dur lan, ben seni şimdi bir avlarım. Siz siz olun, sakın köpek balığı avlamaya çıkmayın. Ya.
Tut tut. Tut. Tut bakayım. Sana gözünü böyle göz.
Görme beni sonra.
Bakayım fotoğrafını alayım bir. Hadi gidelim. Bu ne biçim şey ya? Ana çekil lan oradan. Su iti. Yuh. İki tane çöp aldım lan. Hava da soğumaya, soğumaya başlamış. Soğudu lan hava. Hava. Size bakın. Bakın yirmi yedi derecede kısmen güneşli. Dım dım daha daha da ses. Kilit seçin. Oh yarat bak. Ya oldu sana da para beğendiremiyoruz. Hı. He. Of ya. Geliyorum anne. Bir dakika. Evet arkadaşlar ben geldim. Bana ne? Bu benimle dalga geçiyor. Ama dalga denizde olur bak. Biz şu an denizdeyiz. <laughs> Her neyse.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, altına da yorum yazmayı unutmayın. Bay bay. Hoşçakalın. Çungur tungur.